Oldu. Bir günde oldu bu.
Evet. Ve e, sizin için de şunu söyleyeyim. Gerçekten bu sorumluluğu alıp biliyorum ne kadar uzun süreceğini e, ve ne kadar bu konuda hassas olduğunuzu biliyorum. Sizin de bu sorumluluğu üstlendiğiniz için gerçekten size çok teşekkür ederim. E, çünkü e, çok güzel bir şey vesile oluyorsunuz ve ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet.
Aslında o aileden biri oldunuz. O yüzden sizlere çok teşekkür ederim. Ben hala bağış göremiyorum ve çok üzülüyorum.
Biz de göremiyoruz bağışları göremiyoruz.
Arkadaşlar, lütfen.
Lütfen.
Ee, Demet biz de sana çok teşekkür ederiz. Ben her zaman söylüyorum, sanatçı fark yaratandır.
Evet.
Ee, sesini duyurandır, görmezden gelmeyendir. Ee, sanatçının her zaman bir derdi vardır, bir mesajı vardır.
Evet.
O yüzden bu anlamda çok kıymetli desteğin. İlk andan beri hiç kimseyi yalnız bırakmıyorsun.
Hiç, hiç, hiç.
Gerçekten çok e, hepimiz seni severek izliyoruz, hepimiz sana bayılıyoruz ama kalbin de gerçekten pamuk gibi, çok tatlısın.
Öyledir.
Çok
Öyledir.
İyi ki varsın.
çok teşekkür ederim. Ama bu gece gerçekten bu yayının takibinde olacağım. Umarım şöyle bir şey de düşünmek istiyorum. Tabii ki belki gizli yardım diye bir şey de var. Burada görmüyor olabilir. Keşke görsek bütün yardım.
Evet.
Ama şu anda bir bağış görmüyorum ama umuyorum ki e, mutlaka paralar yatıyordur.
Bu arada
Yatıyordur.
evet, bunu derken yukarıdan da bana mesaj geldi Ece'den, Ece Toru'dan.
<laughs>
Evet.
Canım arkadaşımdan dört bin T L bağışladı. Ece çok teşekkür ediyoruz sana.
Canım Ece, çok sağ ol.
Seni çok seviyoruz. Çok sağ ol.
Çok teşekkürler.
Kalbi o kadar güzel zaten.
Bakın öyle canım benim. Çok çok teşekkür ediyoruz. Kesene bin bereket olsun inşallah. Bin bereket olsun. Arkadaşlar ne olur bize bağışlarınızı da yazın. Lütfen.
Sanırım bazı mesajlar düşmüyor bu arada. Çünkü bana özelden mesajlar geliyor.
Evet.
Parayı yatırıyoruz, yazıyoruz, görünmüyor diye.
Evet.
Ee...
Senin gördüğün oldu mu hiç Demet?
Ben kalpten başka hiçbir şey görmüyorum.
Ah ya Rabbim.
Ama ne kadar çok olursa görme olasılığımız o kadar yüksek olacak. O yüzden demek ki tam istediğimiz kadar akış sağlanmadı daha. Bekliyorum.
<laughs> Arkadaşlar, e, bu rakamları ne olur kafa, aynı şeyi tekrarlayıp duruyorum ama gerçekten ilk başta bu rakamların ütopik geldiğinin farkındayım.
<laughs> Bakalım. Hı hı.
Ama inanın on dört tane bebeğimiz gitti. Ya bizler sizler sayesinde yirmi T L, on T L hiç fark etmez. Bu paralar sayesinde bu bebeklerin hayatı kurtuldu. Bu insanların ailelerini düşünebiliyor musunuz? Kaç kişiler, kaç kişiyi mutlu ettiniz? Yine yapabiliriz.
Selin Ciğer, Selin öpüyorum seni. Selin her şey.
Selin öpüyor.
Selin Ciğerci bütün takipçilerini buraya topla bu gece.
<laughs> Bağışları bekliyoruz. Hadi ne olur.
Ay İsmail. Buyurunuz efendim.
Evet,
Eşinizden geldi. Söyleyin.
Demetciğim senden alalım. <laughs>
Evet Demet, İsmail.
İsmail Filiz T L, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim İsmail. Çok sağ ol.
Çok teşekkürler.
Çok sağ ol.
Gerçekten.
Arkadaşlarımız iyi ki varlar gerçekten. Gerçekten iyi ki varsınız. Sana da çok teşekkür ediyoruz Demet. Biliyorum çok yoğunsun.
Ben
Çok yorgunsun. Setten çıkıyorsun. Apar topar bir sürü işin var. Bunun çok farkındayım ama bize şu kadarcık dakikanı ayırdığın için sana minnettarım.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür
olur mu? Elimden geldiğince ben size defalarca kez teşekkür etmek istiyorum. Çünkü siz ev sahipliği yapmasanız bir annenin sesini duydunuz sonuçta. Evladı için ne kadar üzüldüğünü gördünüz önce belki.
ederim.
O yüzden böyle bir şeye vesile olmamı sağladınız. Umarım, e, çünkü gerçekten takibinde olacağım. Beni biliyorsunuz.
Biliyorum. Asla basın.
Benim için çok çok önemli ve şöyle bir şey söyleyeyim. Bu gece tabii ki olabildiğince çok e, şey para toplansın ama e, inşallah bizim elimiz hep e, Didem'le olacak. Onun, onun üstünde olacağız. E, sadece bugün için değil, bunu da söyleyeyim. Annesiyle de iletişime geçerim çok kısa zamanda. Hep beraber buna devam da ederiz. Ama bu gece gerçekten e, Didem'in yaşaması için bir umut, gerçekten annesinin hissetmesini istiyorsanız bu gece çok çok kıymetli. Ve o yüzdenin ne kadar hızlı yükseldiğini, yani e, ilacına kavuşması için azaldığını gördüğümüzde gerçekten hepimizin yaşayacağı hazzı az çok tahmin ediyoruz zaten. Bunun için koşar adım bağışlarınızı bekliyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol Demetciğim.
Kendine çok iyi bak.
Burada bu arada bekliyorum, yani bakacağım, bağışları kontrol ediyorum.
<laughs> Demet takipte arkadaşlar.
Tamamdır.
Çok iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.
Öpüyoruz çok. Bay bay.